Herkese merhabalar, ben Alperen. Ee, bu dersimizde, önceki dersimizdeki e, oluşturduğumuz bu arayüzden e, aldığımız e, H S V değerleriyle bir uygulama yapacağız. Öncelikle e, bu yedinci Python dosyamızda ne yaptığımızı tekrar edelim ve o videodaki sorunu e, halledip yeni bir script yazmaya başlayalım. Öncelikle ee, burada track barlarımızı oluşturmuştuk. Sonra bunların position'larını belirlemiştik. Unutmayın ki e, hue değer, yani hash değerimizin OpenCV'deki maksimum karşılığı yüz yetmiş dokuz. Daha sonra e, initialize etmiştik bu değerlerimizi. Sonra resmimizi okuyup e, bir tane wait time belirlemiştik. Ardından döngü içerisine girip e, bu position'ların atamalarını yaptıktan sonra lower ve upper e, H S V değerlerimiz için NumPy array'ler belirlemiştik. Ardından e, image'ımızı C V iki nokta convert color e, fonksiyonuyla e, B G R'dan H S V'ye çevirip bir maskeleme işlemi yapmıştık. Bu da e, lower ve upper boundary'ler arasında oluyordu. Daha sonra da bitwise and operatörü ile maskeyi e, işleme soktuk ve output'umuzu elde ettik. Ardından eğer bir değişiklik varsa bize print etmesi açısından son değerleriyle ilk değerleri aynı mı değil mi diye bir kontrol e, satırı hazırladık burada. Eğer farklı olursa bu satıra inip gerekli print işlemlerini yapıyordu ve ardından da e, eski değerlerimizi yeni değerlerimize atayıp işlemin sürekliliğini sağlıyordu. Bunu yaptıktan sonra da bizim image'ımızı e, C V iki nokta imshow komutu ile gösteriyordu bize. Bir bunu çalıştıracak olursak yedinci kod. Bunu çalıştırdığımızda şu an image'ımızı görüyoruz. Burada da initial değerlerimiz var. Minimumlar sıfır, maksimumlar da maksimum değerinde. Ee, örneğin e, hue değerini azıcık artıralım. Gördüğünüz gibi beyaz ve kırmızıları gitti. Azıcık daha artıralım. Sarı da gitti. Şu yüz yirmi, yüz on dokuz, yüz yirmi değerinde mavi kaldı. Ardından S değerimizi arttırıp gürültüden kurtulduk, kurtulduk. Sonrasında V değerimizi arttıralım. Bakalım ne değişiyor? Hiçbir şey değişmiyor. Hatırlarsanız, e, V bizim parlaklığımızdı. Sonra bu değeri birazcık, H max değerini birazcık indirdiğimizde artık sadece bir mavi, e, tonunu yakalamış olduk. Bunu da kullanmamız için ben kenara kopyalayacağım. Daha sonra buradan alıp kullanabiliriz bu değeri.
E, artık bizim mavi için e, gereken H S V değerlerimizin minimum ve maksimum e, değerleri burada hazır yazılı. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamamızda da e, buradaki e, blueball nokta M P dört dosyamızı, e, hatta bu videoyu izleteyim önce size. Buradaki topu e, maskeleyip sadece maviyi takip edecek bir script hazırlayacağız. Bunun için isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle gerekli kütüphanemizi import ediyoruz. Import C V iki diyerekten. Ardından NumPy kütüphane, kütüphanemizi import ediyoruz. Ee, şimdi bu bir video olduğu için bu videoyu capture etmemiz lazım. Ee, cap eşittir, yani capture'ın e, kısaltması olarak düşünebilirsiniz. C V iki nokta e, video capture. E, bu bizim OpenCV'nin verdiği bize bir fonksiyon. Bu fonksiyon şunu yapıyor. Biz eğer buraya sıfır yazarsak bu webcam görüntüsü alacak bize veya bağladığımız herhangi bir harici e, kameranın U S B portunu yazarsak o kamerayı aktif edecek. Ama biz eğer video çalıştırmak istiyorsak burada e, images klasörün içinden blueball nokta M P dört dosyamızı çağıracak. Dolayısıyla bu bizim videomuzu oynatacak. Ardından yine bir döngü içine girelim. Ee, sonra bu aldığımız görüntüyü okuyalım. Capread fonksiyonuyla bunu okuyoruz. Bunu okuduktan sonra H S V e, şey e, B G R'dan H S V'ye çevirebiliriz artık bunu. C V iki nokta convert color diyerekten aldığımız frame'i e, önceki derste gördüğümüz OpenCV fonksiyonuyla H S V'ye çeviriyoruz. Ardından e, şurada bulduğumuz lower ve upper boundary'ler için değişkenlerimizi e, yazalım. Lower blue diyelim. Aynen, burada NumPy array'e aldı. Biz bunu değiştirelim. Hatta öncesinde şu şekilde yapalım. Bu da size, bu da aynı görüntüyü verecek bize. Ee, ardından upper blue değerimizi yazalım.
yüz otuz üç diye değiştirdim burayı. Sonrasında e, mask eşittir diyelim. E, bizim C V iki nokta enrich fonksiyonu, zaten kod kendisi de tamamladı burayı. H S V e, görüntümüzü lower ve upper burada belirlediğimiz NumPy array'ler range'inde e, aldık. Maskeledik. Sonrasında bizim bir result'ımız olsun. Result eşittir C V iki nokta bitwise and. Bu bitwise'da önceki, yani yedinci e, script'te anlatmıştım. E, bu şekilde almış olduk sonucumuzu. Daha sonrasında hepsini görüntülemek amacıyla C V iki nokta imshow e, frame'imizi alalım. Daha sonra C V iki nokta imshow diyerekten e, maskemizi alalım. En sonunda C V iki nokta imshow diyerekten e, result değerimizi, result e, görüntümüzü alalım. Ardından C V iki nokta waitKey e, sıfır diyorum. Aslında şu aşamada bizim kodumuz bitti. E, fakat işlemler bittikten sonra ekranları kapatsın istediğimiz için C V iki nokta destroy all windows diyoruz. Ardından da kameramızı serbest bırakıyoruz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra e, kodumuzu çalıştırabiliriz. Bunu bir kaydedelim. Bir hata gözükmüyor şu anda. Evet. E, Python üç diyoruz. sekizinci scriptimizi çalıştırıyoruz. Evet, şu an fark ettiğiniz üzere üç farklı görüntümüz geldi. Bunu da şimdilik aşağı alabiliriz. Ee, bu bizim en soldaki frame yazan orijinal görüntümüzdü. Daha sonrasında e, bunun bulduğumuz e, H S V değerlerine göre filtreledik ve bizim e, result görüntümüzü elde ettik. Çalıştıralım isterseniz yavaştan. Gördüğünüz gibi gürültüler cismin kıvrıldığı alanlarda bile çok az. Kaç yani altı tane nokta sayıyorum ben burada. Bu bizim için çok güzel bir sonuç. Ee, bu şekilde az önce oluşturduğumuz tablodan nasıl e, uygulama yapabiliriz ve bu uygulamaların alanları nelerdir? Bunları bulabiliriz artık. Ee, evet, videomuz da bitmiş. Mesela bu şekilde bunu bulduk. Hani mavi e, topu takip edebildik. Ama bu mavi topu takip etmek bizim ne işimize yarayabilir? Şu olabilir. Mesela e, dronlarda bazı e, yarışmalarda, uluslararası yarışmalarda özellikle drone hareket ederken kırmızı balonları patlatsın, onlara ateş etsin denebiliyor. Mesela buraya kadar bulduktan sonra artık kırmızıyı nasıl ayırt edeceğimizi de biliyoruz o arayüzden.
E, bu imshow komutunun üstünde, hatta bu imshow'a gerek bile yok. E, bulduk. Ne olur burada? Artık buraya otonom bir algoritma yazabiliriz. Mesela e, der ki kırmızıyı ben tespit ettikten sonra kırmızının e, orta noktalarına veya merkezine, merkezinde nasıl buluruz? Onu bir bounding box çevre e, etrafına alırız. O bounding box'ın merkezini hesaplarız buradan. Onun merkezine e, ateş et diye bir komut yazabiliriz. Bu şekilde bu e, uygulamanın da gerçek hayatta veya projelerde nasıl işleneceğini görmüş olduk. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.